Sesi ve şarkıları kadar kısa ve fırtınalı hayatıyla hep gündemde kaldı Amy Winehouse. Erken yaşta gelen şöhret ve yaşadığı sağlık sorunları nedeniyle önce madde bağımlısı oldu, ardından da çok erken yaşta yaşamını yitirdi. Ünlü sanatçının özel eşyaları Amerika Birleşik Devletleri'nde düzenlenen bir açık artırmayla satıldı. Sanatçının çöküşünün sembolü olan son konserde giydiği elbise tam iki buçuk milyon liraya satıldı.
Ünlü yıldızın eşyaları görücüye çıktı. Ölmeden önce giydiği son sahne kıyafeti iki buçuk milyon liraya satıldı. Dünyanın en özel seslerinden birine sahipti Amy Winehouse. Yazdığı şarkı sözleri ve besteleriyle kısa sürede milyonların gönlünü fethetti.
Love is a losing game.
Ancak genç yaşta gelen şöhret Winehouse'un sonunu da getirdi.
As you came
iki bin on bir yılında alkol zehirlenmesi nedeniyle hayatını kaybeden yıldızın sekiz yüz parça eşyası ölümünün onuncu yılında açık artırmayla satıldı.
For in London for the Brit Awards.
Kaliforniya'da Julien's Müzayede Evi'nde gerçekleşen açık artırmada yirmi yedi yaşında hayata gözlerini yuman şarkıcının elbiselerinden takılarına kadar çok sayıda özel eşyası toplam dört milyon dolara satıldı.
Truly unique. Now,
Kaliforniya'da düzenlenen müzayedeye damga vuran parçaysa Yıldız'ın son konserinde giydiği kıyafet oldu.
Bid on Julian's Live. Any other bidders going once?
Ölümünden bir ay önce Sırbistan'ın başkenti Belgrad'daki son performansında giymişti Winehouse bu elbiseyi. Üstelik o konser yaklaşmakta olan ölümünün de habercisi gibiydi. Her konserinde performansıyla ayakta alkışlanan Yıldız o gün sahnede adeta parçalanmıştı.
He was one of the truest artists I ever heard.
Uyuşturucu ve alkol batağına sürüklenen Winehouse, ayakta bile duramadığı konserde yuhalanmış ve konseri yarım bırakmıştı. Sanatçı bu konserden bir ay sonra alkol zehirlenmesi nedeniyle yaşamını yitirdi. O çöküşün simgesi olan yeşil siyah elbisesi tahmin edilen fiyatın on altı katına yaklaşık iki buçuk milyon liraya alıcı buldu.
for you, I was a
Şarkıcının iki bin yedi Brit ödüllerinde taktığı kalp şeklindeki kırmızı deri çantaysa iki yüz dört bin dolar yani yaklaşık iki milyon liraya satıldı. Satıştan elde edilen gelirin önemli bir kısmı bağımlılıkla mücadele eden gençler için kurulan Amy Winehouse Vakfı'na bağışlanacak.
You go back to her. I we only.